serin dere, oy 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 oy.
Hey!
Dere dere, gölgeleri serin dere, oy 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 oy.
Gördün mü?
Kuşlar dönmüş yuvasına, ben beklerim yarın gele, oy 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 oy. Kuşlar dönmüş yuvasına, ben beklerim yarın gele, oy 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 oy. Yandım aney, öldüm aney, yanı kurşun yedim aney.
Hey, hey.
Hatırladı bir sene kadar ama gelmedi işte aklıma.
Biriniz hatırladı gün her ha. Ağzınızda bir şey.
Yine devam, bu dere derin dere ha.
Ha, bu dere derin dereymiş.
Aman bonculanı gelir dolanı dolanı, oy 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 oy.
Tövbe tövbe.
Karanın bonculanı gelir dolanı dolanı, oy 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 oy.
Hey!
100.000 sene mahkum kalsam bulurum seni buralı, oy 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 oy. 100.000 sene mahkum kalsam bulurum seni buralı, oy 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 oy. Yandım aney, öldüm aney, yanı kurşun yedim aney. Bu dere derin dere, gölgeleri serin dere, oy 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 oy. Bu dere
Tövbe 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 lan.
derin dere, gölgeleri serin dere, oy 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 oy.
Hele hele.
Konmuş yuvasına ben beklerim yarim gele. Oy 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 oy. Yandım aney, öldüm aney, yanı kurşun yedim aney.
Hı. Ne oldu?